AKP'li kadroların zorbalıklarının, hukuksuzlukların sonu gelmiyor. Birkaç gün önce yaşanılan bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Balıkesir'in Marmara Adalar Belediyesi'nde yaşanılan bu olay gerçekten içler acısı, kaygı verici, şüphe uyandırıcı. Marmara AKP İlçe Başkanı Ediz Öztürk'e ait Öztürk Taş firması ve AKP ilçe yöneticisine ait Dostlar Mermer'in geçtiğimiz günlerde geceleyin liman işletmesi kapandıktan sonra, kapılar kilitlendikten sonra yanına aldıkları onlarca insanla beraber limanın kapısına dayanıp kapıları kırarak zorla içeriye girdikleri ve plakasız 10 tane kamyon ve Suriyeli şoförlerin kullandığı iddia edilen bu kamyonlarla yapılan bir yükleme konusu var. Kaçak bir şekilde yüklenen bu kamyonlar gümrük sahası içerisinde uluslararası limanda uluslararası yolculuk yapacak olan gemilere yüklenmiş durumda. Bu kaygı verici. Neden kayıt dışısınız? Beyanlarda mıcır yüklendiği ifade ediliyor ama Marmara Belediye Başkanımızın yapmış olduğu suç duyurusunda da belirttiği üzere kafalarda soru işaretleri var. Bunların içerisinde tarihi eser mi kaçırılmak isteniyor? Uyuşturucu mu kaçırılmak isteniyor? Yoksa yurt dışına yabancı uyruklu vatandaş mı kaçırılmaya çalışıyor? Soru işaretleri birbirini kovalıyor. Savcılığa belediye başkanlığımız suç duyurusunda bulunmuş durumda. Bu plakasız, gecenin bir yarısı zorla zorba bir şekilde kapı kırılarak girilen ve Suriyeliler eliyle yapıldığı iddia edilen bu uygulamaya karşı verilmiş olan bu suç duyurusunun acilen işleme alınması lazım. Sorumlular hakkında derhal işlem yapılması gerekiyor. Bu yurt dışına çıkacak gemiler MV Saydır Ambos gemisi Portekiz bayraklı, Beypazarı gemisi Türk bayraklı ve bunların ikisi de yurt dışına gidiyor. Bugün gemiler limandan ayrılmadan yapılan bu yüklemenin içeriğinin, mahiyetinin ne olduğu acilen incelenmeli. Bu ilgili bakanlıklara da bu konuyla ilgili yazılar ulaştırılmış vaziyette. Ulaştırma Bakanlığı'na ve Ticaret Bakanlığı'na bu konuyla ilgili ihbarlar yapılmış durumda. Tespit tutanakları açık ve net bir şekilde olayın akışını gösteriyor şahitler huzurunda. Buradan yetkililere sesleniyorum, ilgili bakanlara sesleniyorum, Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Bu ülkede hukuk bitmedi. Bu hukukun varlığını yaşatmak ve göstermek sizin sorumluluğunuzda. Burası AK Parti devleti değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti ve AK Partili kadrolar da hukuka, yasalara, kanunlara uymak zorunda.